Yine bu eğitimlerden birinde sizin için kalite nedir diye sordum ve katılımcılarımdan bir tanesi şöyle cevap verdi. Elinde karton bir bardakta kahve vardı ve kahveyi kaldırarak "Hocam, benim için kalite budur" dedi. Aradan henüz dönmüştük. İzmir Sanayi Odası'nda verilen bir eğitimde kısa ara süresinde katılımcımız üşenmemiş, yedi kat aşağı inmiş, yolun karşısına geçmiş, oradan o kahveyi almış ve geri gelmişti. O aslında molasının çoğunu o kahve için harcamış, hatta eğitime de geç kalmıştı. Ve halbuki biz bu eğitimde katılımcılarımız için ikramı sınırsız tutmuştuk. Yani bizler için sunulan kahveler vardı. Neydi onu buna iten? Tabii ben de merak ettim ve ona sordum. Neden? Sizin için bu kahvede kahveyi kaliteli kılan nedir diye sordum. Ve kendisinden şöyle bir cevap aldım. Hocam, ben çok kahve içen biri değilim. Çok ender kahve içerim. Bu, bu ender zamanlarda da kahvenin bana sunulacak kalite kriterleri konusunda risk almayı göze alamam. Belki de şu anda sizlerin içmekte olduğu, buradaki hanımefendilerin bize ikram ettiği kahveler benim elimdeki kahveden daha lezzetli olabilir. Ama ben aldığım, ender olarak aldığım kahvede her seferinde aynı kaliteyi bulmak isterim. Benim için kalite istikrardır dedi.